Dırıdırın dıdın. Dırıdın dırıdırın dırdın. Dırıdın dırıdırın dırdın. Dırırın dırırın dırın. Dırıdın dırıdırın dırdın. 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 Dın dırıdırın dırdın. Dırıdın dın dırıdın dın dın dırıdın dın dın dırıdın dın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın dın. Sırtıradı vanıla ortada hedalaşlar. O inanır resiyonet ya satırma yaşa. Sarırım dünyayı Fanırım suranda Devram Türk ana yurt üzen paşa. Türk'ün Cumhuriyeti göğsünü su sileri. Türk'ü durma yarışma hırsızın ileri. Türk'ün Cumhuriyeti göğsünü su sileri. Türk'ü durma yarışma Türk'ü ileri. Dırırın dırın dırıdın dırıdın dırdın dırıdın dın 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 dırdın dırıdın dırıdın dın dırdın dırıdın dırıdın dırdın dırıdın dırıdın dırdın dırıdın dın dın dırıdın dın dırıdın dın dın dırıdın dın dın dırıdın dın dırıdın dın dırıdın. Evet adım adımda onina hesadaşlar onina o mesiyonec yazırır mı yaşa. Varsa Türk'ün dünyayı fanım Resulallah Demiya aman Türk ana yol yüzen paşa.
Türk'ün Cumhuriyeti göğsünü su silirdi. Türk'ü durma yarışma, Türk'ün ileri. Türk'ün Cumhuriyeti göğsünü su silirdi. Türk'ü durma yarışma, Türk'ün ileri. Tır dırı dırın dırın. Dırıdın dırı dırın dırın. Dırıdın dırı dırın dırın. Dırıdın dırı dırın dırın. Dırıdın dın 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 dırıdın dın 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 dırıdın dın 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 dırıdın dın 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 dın.